Mülakat süreçlerinin ardından aslında artık Softtech ailesinin bir parçası olduğumuzu biliyorduk. Ve bu şekilde işe başlamış olmak bizim için çok değerliydi. Softtech'li olmak çok güzel bir şey ama bunun yanı sıra yetenek kuşağıyla Softtech'li olmak da aslında çok daha keyifli ve çok daha başka bir süreç. Çünkü yetenek kuşağının içerisinde hem birçok eğitim var, bizi şirkete girdikten sonra da desteklemeye devam eden bir eğitim sürecine dahil oluyoruz. Hem de bunun yanında inovasyon kuluçka yolculuğu gibi girişimci yönümüzü destekleyen, kurumsal bir firmada olmamıza rağmen girişimci yönümüzü de canlı tutan ve bizi diğer yetenek kuşaklı arkadaşlarımızla aynı çalışmalarda tekrar tekrar buluşturan bir yapıya sahibiz. Ve bir yıl boyunca aslında bu süreç bizim için tamamen devam ediyor. Ve şey gibi hissettiriyor, sanki birçok arkadaşınız varmış gibi ve takıldığınız noktalarda her zaman birbirinize destekleyebileceğiniz, sorular sorabileceğiniz o insanlar sizin için her zaman orada duruyormuş gibi hissettiriyor.